Üstüne yıldızı sen koyarsın. Gerçekten gördükten sonra düşünmesi kolay olabilir. Ama ilk başta düşüncesi zor bir soru. Toplam 3 farklı çözüm yöntemiyle çözüme gidilebiliyor. Farklı kurgularla çözülmüş bir dünya çözüm yöntemi üretilebilir. Ben aralarından sana seçtiğim en beğendiğim çözüm yöntemini göstereceğim. Gerçekten çok şık bir soru. Sakin sakin başlayalım istersen. Öncelikle soruyu okuduktan sonra biraz küçülteceğim çünkü yere ihtiyacım olacak. Dik koordinat düzleminde A 0 6 noktasının y eşittir ax doğrusuna göre simetriği C m y k noktasıymış. Tamam. B 9'a 0 noktasının A çarpı y eşittir x doğrusuna göre simetriği D n k olarak veriliyor diyor. Bak burada da n y k noktası var. Bir şey yakalayacağız buradan. Olarak veriliyor. A büyüktür 1 olduğuna göre m artı n bölü n eksi m oranı. Bak kaç tane değişken var soruda? 1, 2, 3, 4. 4 tane değişken var. Ama K ve A ile alakalı bir şey de sormuyor. M ile N arasında bir bağlantı soruyor. Zaten K ve A'nın ince detayları olacak sadece bizim için. Onun dışında başka bir detay olmayacak. Soruyu küçülterek başlayalım. Bir tane koordinat düzlemi alıyorum. İlk başta buradaki doğrular arasında bir bağlantı yakalayabileceğim ve buna dikkat etmeye çalışacağım. A noktası 0 6 noktasıymış ve B noktası da 9'a 0 noktasıymış. Bu noktalara girelim. Diyorum ki y eşittir ax doğrusu var ve y eşittir x bölü a doğrusu var ki a'yı buraya yolladım ki istediğim formatta olsun. Şimdi bu iki doğruyu kıyaslamaya çalışalım. İlk olarak birinci doğrumun eğimi nereye eşit? A'ya eşit. İkinci doğrumun eğimi nereye eşit? 1 bölü a'ya eşit. Ben m1 çarpı m2 yaparsam bunun cevabı nereye eşit gelir? A'lar birbirini götürdüğü zaman 1'e eşit gelir. Yani buradaki iki doğrunun eğimleri çarpımının 1 gelmesini istiyorum. Ve a'nın da birden büyük olduğunu biliyorsam ben ilk çizimimi şu şekilde yapacağım. Y eşittir ax doğrusunu bu şekilde göstermek istiyorum. Ve y eşittir x bölü a doğrusunu da farklı bir çizgiyle çizelim. Onu da aynen bu şekilde gösterelim. A'nın birden büyük olduğunu biliyorsam y eşittir ax doğrusunun x bölü a doğrusundan eğim olarak büyük olması gerekir. Şimdi m1 ile m2'nin öyle bir yorumunu yapacağız ki sorunun fişini bir şekilde çekmeye çalışacağız. Diyeceğim ki eğim nereye eşitti? Hocam tanjanta eşit. Buradaki açıyı ben alfa derece kadar seçersem tanjant alfa bu doğrunun eğimi olur. O zaman diğerinin açısını da tanjant 90 eksi alfa seçmem gerekir ki ben burada tanjant alfa ile buranın çevrilmiş hali kotanjant alfa çarptığım zaman cevabı 1 bulmak isterim. M1 ile M2'nin çarpımı 1'e eşit. Dolayısıyla buradaki gördüğüm açının da alfa olması lazım ki buranın 90 eksi alfalı eğim belirtmesi lazım. Ancak o şekilde M1 ile M2'nin çarpımını 1 elde ederim. Bu yakaladığım ilk bilgiydi. Burayı anladın mı? Tekrarlayayım istersen burayı alfa derece aldım. O zaman buranın 90 eksi alfa olması gerekir ki bu doğrunun eğimi tanjant 90 eksi alfa olsun ve buradan kotanjant alfa çıksın. Tanjant alfa ile kotanjant alfayı çarptığımda 1 buluyor. Eğimleri çarpımı 1'e eşit olsun. Bu yaptığım ilk işlem. İkinci işlem. 0 6 noktasının y eşittir ax doğrusuna göre simetriğini alacağım. Şimdi simetri aldığım zaman öyle bir simetri almam gerekiyor ki benim. Buranın 90 derece olduğu zaman buradaki kardeşimin de alfa derece eşit gelmesi gerekir. Neden? Daki'den dolayı. Burası birbirlerine eşitken kenarortayım var, 90'ım var. Dolayısıyla açıortay ve ikizkenar beraberinde gelecek. Tamam. Şimdi 9'a 0 noktasının simetrini alacağım. 9'a 0'ın simetrini alacağım da buradaki hayat kurtaran detaya bak. İkisinin de simetriğinde ordinatlar k çıkıyormuş. Yani bunların simetrini aldığım zaman çıkan değer. Mesela ben bunun simetrini alacağım ve öyle bir yere gelecek ki bunun simetri tam olarak buraya gelecek. Y eşittir k doğrusunu çiziyorum senin için. Bunlar y eşittir k doğrusundan geçen noktalar olacak. Tam da çizemedim. Şöyle çizmeye çalışayım. İkisinin de ordinatının k olmasına dikkat ediyorum, tamam mı? Çünkü buradaki sorunun en kırıcı noktası simetrileri alındığında ordinatların eşit olduğu bilgisi. Okey mi? Tamam. Şimdi aynı işlemi buraya yürütelim. Burayı çektiğim zaman buranın da alfa olması gerekir ve keza şurası eşit. Buradan da 90'ım var. Buraya kadar her şey okeyse sorunun çözümüne devam ediyorum. E hocam buradan nasıl bir bilgi bulacağız? Hiçbir fikrimiz yok. Kurcalaya kurcalaya göreceğiz. Öncelikle ordinatların eşitliğinden yararlanmaya çalışmadan önce sana şöyle bir şey göstereceğim. Diyorum ki buradaki üçgenle buradaki üçgenin arasında bir bağlantı olabilir mi acaba? Nasıl bir bağlantı olabilir veya onu sorayım ben sana. Bak dikkat et, 2 alfam var, burada 9'um var, 2 alfam var, burada 6'm var. Burası 9 birim, burası 6 birim. İki tane ikizkenar üçgen ve tepe açıları aynı. Benzerlik oranından gidebilirim bence. Yani demek istediğim şu. Burası A1 üçgeni olsun, burası A2 üçgeni olsun. A1 üçgeni ile A2 üçgeni arasındaki bağlantı 2 bölü 3'lük bir bağlantı içeriyor. Burada bir ikizkenarım var, burada da bir ikizkenarım var sonuçta. Benzerlikten yola çıkacağım. Ve amacım da şu aslında. Simetri alındığı zaman buradaki apsisle buradaki apsis arasındaki bağlantılardan bir cevap bulmaya çalışıyorum. Amacım bu. Şimdi seninle gelelim yaklaşalım biraz. Bayağı da rengarenk olmuş buralar. Şimdi buradan çektiğim zaman buradaki kısma 6A birim dersem. Bunun da ordinatı 6A birim olduğuna göre buradan çektiğim zaman buranın da 6A birim kadar olması gerekir. Dikkat etmeni istediğim şey şu. Buradaki yükseklik 6A birim kadar indiyse buradaki üçgene benzerlik oranı 2 bölü 3'tü. Benim buradaki yüksekliğim yani buradan 90 indiğim yere ne kadar olması gerekir? Hocam 4A birim kadar olması gerekir. Neden? 4A bölü 6A'dan tekrar 2 bölü 3'lük benzerlik oranını yakalayabilirim aslında. Eğer burayı ben 4A bulduysam tanjant 2 alfa dediğim şey 4A bölü 6A eşit gelir. Keza buranın da cevabı tekrardan 2 bölü 3 eşit gelir. O zaman buraya kadar 6A birimse 6A'yı ben 9A'ya böldüğüm zaman 2 bölü 3 elde ederim. Dolayısıyla bu gördüğüm apsisi 9A olması gerekiyor. Ben neyi bulmuş oldum? İzle şimdi. Burası MYK noktasıydı ve burası da NYK noktasıydı. M'nin cevabını 4A buldum ve N'nin cevabını da 9A bulmuş oldum. Artık M artı M bölü N eksi M'i araştırabilirim. N yazdığım yere 4 yazıyorum. 4A artı 9A. Bölü dedim. N dediğim yere 9A yazmıştım. 9A'dan 4A'yı çıkarttığım zaman 13A bölü 5A gelir. A'lar birbirini götürdüğünde 13 bölü 5 gelmiş oldu. Biraz soru hakkında sohbet edelim. Neredeyse 10 dakikaya yakın sürmüş. Gerçekten çok zor bir soruydu. Ufkunu açabilecek inanılmaz derecede kabiliyet isteyen bir soruydu. Bu soru sana çok şey kattığını düşünüyorum. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Açıklayıcı olsun diye hepsini tane tane göstermeye çalıştım. Biraz fazla